Mekke Fethi sonrası ilk hac, Ebû Bekir'i hac emiri olarak görevlendirmesi. Hazreti Peygamber gelen heyetlerle yakından ilgilenirken zaman ilerlemiş ve hac vakti yaklaşmıştı. Mekke'nin fethinden sonra yerine getirmesi gereken bütün uygulama ve şartlarıyla ilk serbest hac bu sene yapılacaktı. Ancak heyetlerin Medine'ye gelişleri hızla devam ediyordu. Çok arzu etmesine rağmen bu durumda hac yolculuğuna çıkması hayli zordu. Kendisi hac ibadeti için Mekke'ye gitse bu defa heyetler gelmeyebilir, heyetlerle ilgilenmek üzere yerine birini bıraksa aynı etki oluşmayabilir, kabilelere Mekke'ye gelmeleri haberini ulaştırsa hac kalabalığı ve meşguliyeti içerisinde onlarla ne kadar ilgilenebilirdi? Zira gelen heyetlerin kimisi İslam'ın bütün şartlarını öğrenerek kesin itaat bildirmek maksadıyla, kimisi bazı hususları pazarlık konusu yaparak şartlı itaat etmek, kimisi de sadece askeri ve ticari ittifak yapmak düşüncesiyle geliyordu. Bütün bunların ötesinde kendisi üst üste yaptığı seferlerden yorgun düşmüş ve uzunca bir zamandır yaşadığı bazı sağlık sorunları artmıştı. Sonuçta fetihten sonraki ilk hac için Müslümanların başında Mekke'ye Ebû Bekir'i görevlendirmeye karar verdi. Yapılacak bu hac aynı zamanda İslamiyet sonrası ilk hac olacaktı. Çünkü tam bu sıralarda müşriklerin genel konumu ve onlarla Hazreti Peygamber arasındaki antlaşmalar hakkında Tevbe suresinin ilk 28 ayeti nazil oldu. Hazreti Peygamber hac emiri olarak görevlendirdiği Ebû Bekir'e bunların hepsini anlattı. Mescitte yapılan görüşmelerin ardından Ebû Bekir'i ve hac için onun başkanlığında yolculuğa çıkacak 300 kadar kişiyi şehirde kalan Müslümanlarla birlikte yolcu etti. Mekke'ye vakitlice ulaşan Müslümanlar bir süre dinlendiler. Hac emiri Ebû Bekir oradaki hac hazırlıklarını kontrol etti, sorumlulardan bilgi aldı. Bütün hazırlıklar tamamlandı. Ebû Bekir'in görevlendirilmesiyle Ali bin Ebu Talip, 10 Zilhicce yani bayramın birinci günü Mina'da toplananlara Tevbe suresinin müşriklere ihtar mahiyetindeki ilk ayetlerini okudu ve şu hususları açıkladı. Kafirler ebedi kurtuluşa eremeyecek ve cennete giremeyeceklerdir. Bu yıldan sonra müşrikler hac edemeyecek ve Mescid-i Haram'a yaklaşamayacaktır. Kimse Kabe'yi çıplak tavaf edemeyecektir. Hazreti Peygamberle antlaşmaları bulunanlar, antlaşmanın süresi nihayete erinceye kadar haklarını kullanabilecekler, daha sonra Müslüman olmadıkları takdirde can güvenlikleri kalkacaktır. Bu bildiri etkisini göstermiş, orada bulunan müşriklerin bir kısmı itiraz etmişse de ardından Kureyş bile Müslüman oldu diyerek hemen hepsi Müslüman olmuştu.
Böylece Arap Yarımadası'ndaki putperestlik ortadan kaldırılmış, Kabe, İbrahim ve oğlu İsmail peygamberin kurduğu esasa uygun olarak yalnızca tevhid inancına sahip müminlere tahsis edilmiş oldu. Hazreti Peygamber, Ebu Bekir'in başkanlığında Mekke'ye giden Müslümanlar hacdayken, Medine'ye gelen heyetleri kabul etmeye devam etti. Düşündüğü gibi olmuş, heyetlerin yoğun ziyareti sürmüştü. Müzeyne, Himyeriler, Beli, Abdülkays, Ezd, Becile, Hasam, Beni Hanife, Esed, Talip, Amir bin Sasa ve kolları, Fezare, Mürre, Muharip, Kilap, Kinane, Eşça, Kinde, Bahile, Süleym, Şeyban, Havlan, Cüheyne, Beni Kelp, Beni Murat, Hemdan, Neha ve Necran kabileleri bu süreçte Medine'ye heyetler gönderdiler. Hazreti Peygamber bu heyetlere İslam'ın vazgeçilmez hükümlerini öğretmekle birlikte, kabul edenlere tevhid inancının bir gereği olarak özellikle bulundukları bölgelerde puta tapan varsa onları vazgeçirmelerini ve o putları yıkmalarını istedi. Hangi kabilenin hangi puta taptığını çok iyi biliyordu. Örneğin Havlanilerden gelen heyete, bölge insanının taptığı Ammu Enes adlı putun akıbetini sordu. Bu puta evinden çıkmayan çok yaşlı iki kişiden başka tapan kimsenin kalmadığını öğrendi. Döndüklerinde yıkmalarını emretti. Hazreti Peygamber aynı şekilde Cerir bin Abdullah başkanlığında Becile kabilesinden gelen heyete, Tebale'de Hasamların yurdunda bulunan, pek çok kabilenin tapınağı olan ve Yemen Kâbesi olarak bilinen Zülhalesa'nın ne durumda bulunduğunu sordu. Cerir bin Abdullah'tan bu putun yerinde durduğunu öğrenince 150 kişiyle onu Zülhalesa'yı yıkmakla görevlendirdi. Cerir, Hasam kabilesi mensuplarına Hazreti Peygamber'e tabi olmalarını öğütledi ve adı geçen putu yıktı. Nitekim kısa bir süre sonra Hasamlılar da itaatlerini bildirmek üzere Medine'ye bir heyet gönderdi. Söz konusu gelişmeler devam ederken bir süre sonra hacıların dönüşü gerçekleşti ve Medine'de coşkulu bir karşılama düzenlendi. Ebu Bekir bütün süreci Hazreti Peygamber'e ayrıntılarıyla anlattı.